Herkese merhaba, iyi çalışmalar. Bugün günlerden 17 Aralık. Yaklaşık 8 saat bir çalışmamız oldu. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Hemen ne yaptıklarımı anlatayım. İlk sabah uyandığımda bir tane paragraf denemesi yaptım. Ardından şu çekebilirsin. Bak. Gittiğim deneme kulübünün benim yazılmadan önce TYT 1, Özde 1 olmuşlardı. Onu aldım. Onun matematik kısmını çözdüm biraz. Şöyle göstereyim. Daha sonra AYT fizikten, böyle VIP fizikten elektrik çalıştım biraz. Biraz değil, bayağı çalıştım. Evet, buradan başladık. Şu. Ve burada kaldık sorularda. Onu da inşallah yarın ve yarından sonra çözeceğim. Sonra bugün yeni bir kitap aldım. Benim kargodaydı, bugün geldi. Ben başladım. İlk videoyu bitirdim. Doğru da açı bitti tamamen. Böyle geri döneceğim sorular şu. Bu soru ve bu soru. Sonra üçgene geçtik. Üçgende yarın yapacağız. Daha sonra türev çalıştım. Şöyle göstereyim. Buradan birkaç video izledim işte 3-4 tane. Daha sonra evet, şuradan şu notlar aldım. Birkaç soru yazdım. Şu biraz değişik bir konu. Her neyse, daha sonra akşam yatarken bunu okuyacağım. Biraz okudum. Şimdi videoyu kapattıktan sonra biraz daha okuyacağım. Şimdi videoyu çekmeden önce ben ne yapıyordum? Ben tekrar yapıyordum. Şöyle çembersel hareket AYT fizikte. Şöyle göstereyim. Burada birkaç soru var. Şöyle tekrar bakacaklarım, onlara bakıyorum. Daha sonra böyle. Herkese iyi çalışmalar, görüşürüz.